Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle Ranch e, simülasyonun final bölümündeyiz. Zaten hemen hemen her şeyi yaptık arkadaşlar. İşte e, şöyle bal çıkarttık, peynir yaptık.
Ben bunu nereye götüreceğim?
Ya o sağ üstte var ya canım benim, römorkü götür de o bitsin şu görev. Şu sağ üstte bir ev var o şeyin yanında, e, göl gibi şeyin yanında.
Tamam.
Aa, sucuklarımız da olmuş lan. Güzel, bunları da satarız kanka. Benim yaptım.
Çocuk mu gelmiş oyuna?
Ya sucuk değil de sosis mi ne, sucuk gibi yapılıyor ya. Şimdi arkadaşlar final bölümde zaten gördüğünüz gibi sucuk yaptık, köfte yaptık.
Hı.
Ee, hayvan olarak keçi, domuz, inek, dana bir şeyler aldık. Sığır mı artık neyse aldık onları, tavuk falan. Ee, arabaların hepsini aldık. En baba evi yaptık. Belki diğerlerini de gösterme amaçlı yapabiliriz. Ne var ne yok şimdi satacağız arkadaşlar. Burada da yirmi beş yumurta varmış Naim. Bal mal. Burada da kırk var. Ne var ne yok satacağız arkadaşlar. Bu hayvanları öldürüp onların etini de satacağız. O kalan parayla da işte doldururuz şu e, kitap.
Kumar oynayacağız.
Yok, kumar oynamayacağız. Bir de bankadan gelirken kum-, şey, kredi çek de gel. Ba- bankadan kredi çek de gel, ne kadar çok para o kadar iyi.
Tamam.
Şimdi yapılmaya yap-, yapmadığımız mesela şu e, çiftlik evlerinden, yani küçüğünden büyüğüne doğru gidiyor. Onları bir deneriz belki. Yani nasıl bir evlermiş içini görün diye. Onun haricinde zaten ahırları yaptık. Değil mi? Hepsini yaptık kanka. Bütün ahırları yaptın mı sen,
Ahırlarda sıkıntı yok.
Bir tane var.
yoksa hep aynı ahır mı yaptın?
Bir tane var.
Ahırlarda sıkıntı yok ya. Ahır bir tane işte.
Ama kitapta farklı gözüküyor.
Bilmiyorum.
Ha yok lan, doğruymuş, tamam, ben hiç dikkat etmemiştim.
Onlar ahırın ortası, ahırın önü, ahırın arkası, anladın mı?
Ha, onu ben dikkat etmemiştim ya. Şimdi bunların gübresi var mı?
Yani ödenmeden alınmıyor ki.
Nasıl alınmıyor?
Ödedim aldım.
Tamam öde al ya, bir daha çek, bir şey olmaz. Ha, gübre koyamıyorum. Tamam bunlar büyüsün. Domates, dolma biber, çilek, lahana, bunları zaten ekmiştik. Baba şu demir dursun, demir lazım olur. Çimento da dursun. Tamam, Naim geçti öldürme işine. Ben de tavuklardan başlayayım baba. Onların etini alalım, satacağız çünkü hepsini. Ben de kalıcı şurada. Şöyle dur. Buradan bir et, etlik alayım da tavukların içi direkt koyalım. Naim sana da koydum ha dışarı. Kapının önüne. Etlik içine atarsın etleri.
Oo, domuz öldüreceğiz.
Sen de öldüreceksin domuzları. Domuzlar senin. Tavukları bana sal.
Benim.
Naim iki tane etlik koydum kanka senin oraya. Sen de etlik al git direkt onları şey yap.
Yetmez kanka iki tane.
Oğlum ne yapacağız?
Çok çok fazla lazım kanka. Baksana benimkinin bir tanesi anasının amı gibi çıktı kanka.
Sen de doğru lan inek ya. Ya ben tavuk var, birer tane çıkıyor zaten.
Bu ne?
Oo burada da etlik varmış lan bayağı. Av eti. Boş bayağı bir sürü etlik var burada ya. Şimdi hocam çıkart şunu. Zınk.
<laughs> Benim, benim içeriye bir girim var ya.
Mermim yokmuş ya.
Of yani.
Dur lan gireyim ben göstereyim millete, dur. Toplama hemen.
Geleyim, merak ettim ben. Çiftlik işini bırakıyoruz abi. Parayı bulduk yeter. Emekli olma vakti. Oha!
<laughs>
Oha oğlum o ne? Naim bunlar kanka şey yap. Bozulmadan doldur içine hepsini de. Bir de baga girer hepsi kaybolur.
Oyun kasıyor.
Şey olmasın, yalan olmasın. Şimdi ben tavuk vurma işlemine geçeyim baba. Zın. Hayvan katliamı. Bayağı da yumurta birikmiş ha burada. Ulan tekinden civciv çıkacaktı sözde, şey yaptıydık da. Onun üstüne oturmuşlar da şey olmamış.
Çıkmıştır belki.
Yo civciv civciv görmedim ben. Kaçmayın lan.
Zaten. Arabaya doldursun İsmail direkt götürsün satsın sonra boşalsın bir daha getirsin.
He. Aynen aynen, ben onları öyle yapayım. Şeyleri de vurun ha, keçileri de.
Onlar da küçücük küçücük küçük gibi aynı.
Keçiler de.
Daha yumurta kaynıyor ha bro, onları da götürürüz.
Bakmıyorlar.
Unuttun değil mi onları? İçerisi peynir oldu. Yok bu kanka, bu on bin çık, en az on beş bin diyorum ben ya.
Kapı niye açılmıyor?
Ben izin vermiyorum çünkü.
Şurası da bir olsun peynirler. Bakayım ben sana ekstra başka ne vereceğim. Dolaplar dolu mu? Boş mu?
Tamam ben şunu bir boşaltayım geleyim kanka ya.
Bu eve girilmiyor mu? Girilmiyor mu?
Ben şunu bir boşaltıp geleyim yani, bir satıp geleyim şunları. Lan dur oğlum. Tamamdır.
<unintelligible> Ya.
Domuz sosis. Aha. Ş, ş, Naim sığır eti çarpanı bir nokta yedi.
Buradan böyle gidiyoruz.
Kaymak diyor lan, kaymak.
Sığır eti mi?
Kaymak mı vardı ha? Sığır eti diyor. Oyunda kaymak mı varmış?
Vardı. Oo, sığır eti de şansa bak amına koyayım.
Oo. Kanka yirmi bin.
yirmi mi verdi?
yirmi dört bin lira paramız oldu.
Mazot bitti.
Vay be.
Biz yolda kaldık amına.
Oo daha ha, dur bakayım, bunlar, bunlar şey boş şeyler değil mi lan? Unuttum bunları. Yani daha satılmayan var herhalde. İyi yirmi bin aldık. Bir de sığır eti varmış şansımıza bir nokta yedi.
Bu görevi en az beş defa yaptık.
Ben çok yaptım ya. Heh, tamam.
Diyorum ya. Hani nerede bizim tanker?
Ne bileyim oralarda bir şey de öyledir ya. O çift bizim şey var ya, çiftlik yaptık ya yavrum. Ee, mısır falan ektiydik ya. Onun oradadır o.
Hı.
Başka var mı kanka satılacak bir şey? Şu anlık yok herhalde. Hepsini şey yap. Ben bunları da bir tur satayım.
Tamam.
Geçen ben öyle yaptım kanka. Üşendim kesmeye, satın aldım.
Gördüm kanka. Gördüm. Ben bir şey demiyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Evden şuraya da bir tane yapıyor. Bura çok boş kaldı.
Dur bir saniye. Bir saniye kardeşim benim.
Yok kanka. Aa burada odunlar varmış gel.
Şimdi oğlum kaç tane domuz eti var lan, bu ne? Kanka on bin beş yüz de buradan geldi. Petroldü falandı filandı derken on bin beş yüz de buradan. otuz dört bin lira param var bakayım. Aynen. otuz dört bin lira.
Hepsini sattın mı?
He götürdüm hepsini sattım canım benim ya. Ettikler, hatta şu ettikleri de gideyim hız-, hırdavatçıya satayım lan.
Hayır.
Hazır oradan eşya alacağım ya, durmasın. üç yüz lira artık satın al diyeyim.
O evi buraya koysana bak. Burada daha güzel olur.
Şimdi kanka kaç tane alayım ben?
Kanka sen şu an odun alma kanka şu an.
beş yüz.
Yok yok.
Bekle bir dakika. yüz tane odun alsan yeter.
Metal alacağım ya.
yüz tane odun alsan yeter.
Tamam.
Ay.
otuz bire yattı.
Hadi gidelim. Metali nereye koyuyoruz lan? Bittikten sonra mı koyuyoruz?
Metal koydum ya daha fazla.
Metale gerek yok kanka. Buraya çimento lazım.
Ha.
Çimento mu lazım?
Buraya çimento lazım. Çimento doldur. on beş çimento daha.
Getiriyorum. Bitti.
Odun, odunluk sıkıntı kalmadı mı lan?
Hı.
Boşuna mı aldım bunu ben?
Yok yok. Aynen boşuna aldım.
Zaten dizdim bir de onları.
<laughs> elli kiloluk çimento düştü. Bak ne oldu arabaya.
Gelin lan yanıma gelin. Bir fotoğraf alayım da şey yapalım, atalım.
Lan bu öldü. Lan bu öldü kanka. Bu artık bize rahatsızlık verir.
Hadi hadi beyler.
Hadi gidelim fotoğrafa.
Hadi bir fotoğraf çekelim.
Hadi gidelim fotoğrafa.
Oğlum o da gelsin, o da gelsin lan, öyle olmaz.
Bırak kalsın orada yatsın.
Nerede amına ölüsün, nerede, tuvalette mi öldürdün?
<laughs>
Nerede öldürdün amına?
Köşeye sıkıştırdım köşeye.
<laughs>
Hah, hadi gel. Gelin kanka şöyle ahırlarda gözüksün. Tamam şimdi aldım fotoğrafı. Şimdi arkadaşlar arabalarımız bu şekilde, hepsini dizdik buraya. Unuttuğumuz var mı diye bakıyorum. Yok herhalde. Evleri yaptı sağ olsun Naim'le Efecan. Bakalım burası Naim'in eviymiş. Ufak ev. En, en ucuzu buydu mu kanka evlerin?
Aynen evlerin en ucuz bu.
Aynen.
Ondan sonra karşısındaki sıra sıra gidiyor öyle.
Tamamdır. En ucuzu buymuş. Bakın hani sizler görün diye yaptık. Buraya bir radyo koymuşlar.
Yukarıda televizyon var.
Çalışmıyormuş lan radyo. Neyse. Alt kat bu şekilde. Buraya artık bu peynir için herhalde mekan bu oda. Buraya bir çöp koymuşlar. Buraya bir masa. Mutfak kısmı var burada. Güzel evmiş ya. Şöyle evim olsun, başka bir şey istemem ben Naim.
Gel abi üstte de var, üst katta.
Dur dur çıkıyorum canım benim. Buraya Naim'in yatak odası var. Bir televizyon koymuşlar.
Hmm, Mahremine girmeyin arkadaşlar.
Orada ne var? Araba araba var. Neymiş? New Car at Shutting Prince falan. Logan's Car yazıyor. Logan'ın arabalarıymış. Şimdi burada da Efecan'ın evi var. Bu da ikinci, hani en ucuzu bu. Bir üst modelde bu arkadaşlar. Efecan'ın evi. Dışarı sandalye koymuşlar manzaralı. Oturma oturma alanı bu neymiş?
Aa, arka ne çıkılıyor bak.
Real Estate. Bak televizyonu falan L C D.
Benim televizyon daha büyük. Valla.
Sonra burada ee, oturma odası bura mı ora mı oğlum? Çok garip. Neyse bura misafir odası diyelim. Burada mutfak var. Amerikanya mutfak. Amerikanya.
Bura kiler.
Burada arka çıkış da varmış.
Amerika Amerikan ya pen tap, şey yere, peynir yere.
<laughs> Konuşamam.
Oo, oo bilardo amına koyayım.
Oo bak güzelmiş. Bilardosu varmış.
Bayağı iyi.
Orada bir yatak var. Burada da bir yatak var. Oğlum bu ne lan? Ne yatak fantezisi var.
Efecan bila, bilardo oynamayı sever misin kardeşim?
Herhalde.
Aynen.
Dayım kaçıl da geçeyim lan, geçemiyorum.
Bayılırım.
Gel kanka geç.
Şimdi benim bana vermişler o ismi. Bir de şu eve bakalım bakalım. Benim evime.
En büyük ev kimin?
Ne o hepimizin kanka.
En büyük ev gidince kapısında görürsün, kapısında ne yazdığını görürsün.
Şimdi benim evde de şöyle girelim, etrafa atlar karşılıyor tablolarla beraber.
Gitme ama şimdi değil, sürpriz.
Oturma odamız şurada. O şey lan, PlayStation koltukları koymuşlar. Hani nerede PlayStation konsol koltuğu var? Konsol yok abi, böyle bir şey olmaz ya.
He, ben de onu dedim ya, evde PlayStation var dedim. Yokmuş.
Burada Televizyonumuz falan gene. Güzel aslında. Ev mimarilerini güzel yapmışlar. Burada bir yatak odası.
Bu ne lan, bu ev küçücük.
Misafir yatak odası herhalde. Bunun üstü yok mu lan? Bu bu kadar mıymış?
Hı.
Ben üst katta vardır diye düşündüm.
Öbür ev bundan daha iyi.
Ha vallahi ben... Neyse oğlum, ev evdir. Yapacak bir şey yok.
Şeyleri de küçük. Şey var yani, depo.
Araçlar oradaydı. Ahırları zaten biliyorsunuz. Bizim e, et mekanını falan. Bu evin içinde göstermiş miyim bilmiyorum da bir göstereyim gene.
Bak kapısında ne yazıyor?
Gaming House. Oo.
Aa, ben bir şey demiyorum.
Oraya Toft House, House yazacaktın kanka, yanlış yazdın. Burada bir
Yani abi.
Bu ne lan?
e, bak burada konsol varmış. Bu evi de göstereyim arkadaşlar. Muhtemelen bir önceki video gösterdim de tam hatırlamıyorum. Bir daha göstereyim. Bu da güzel. Hani güzel, bir hoş bir ev. Burada da gene bir Amerikanya mutfak.
Ha bak burada balkon var.
Buradakiler, o buranın ettiği büyükmüş. Hem bura direkt iki kapılı öbür tarafa bağlanılıyormuş. Güzel, üst katı vardı sanki bundan.
Balkon var burada bak.
Aynen, üst katta var. Gördüm gördüm onu. Üst katında burada bir e, çocuk odası gibi bir şey var.
Hı.
Çocuk odası gibi.
Gaming odası.
Bizim yattığımız yerden büyük.
Şimdi şurada ha, burada burada Naim'in eski yatak odası bura. Bu aynadan yansıyormuş lan, garip de olsa.
Ha.
Avratları buraya atıyor.
Hani Ray Tracing nerede hani?
<chuckles>
O yokmuş. Şeye bakalım son olarak kanka, şu bizim ekinler ne zaman büyüyecek ya? Burada bir önceki video arkadaşlar şey ekmiştik.
At alalım abi, gel at alalım.
Ee, üzümler. Vay, bunların suyu bitmiş değil mi?
Ha.
Hmm.
Ay ananı avradını.
Susuz değil mi onlar? Onlara su verelim.
Ananı satayım. Oldu mu oğlum bu? Hasat ettim ben yanlışlıkla. Neyse oldu herhalde.
Olmuşlar.
Ben su, su, suyu kovayla mı döküyoruz ya? Naim burayı sularken ben gideyim bakayım bizim şeye bakalım. Tarlaya bakalım. Ee, en son yanlışlıkla şey yapmıştık.
At al abi at. Ha, büyümüş mü bu?
Ee, mısırları hasat etmiştik biz. Yeşildi, biz onu ne bilelim işte. Cahil kalmışım ben. Onu hasat ettik yanlışlıkla. Ayçiçekleri yavaştan büyümüş. Burada e, traktör römorkümüz. Bu neydi lan bunun adı? Traktörümüz var.
Biçer.
Biçer döver miydi ne bu?
Biçer. Biçer biçer.
Tamam, ondan var. Onun e, eklentileri var. Burada bir geyik vurmuşuz. İyi lan, güzel bir ayçiçek. Bunlar şimdi hasat edilir mi yoksa daha var mı ki?
Daha var daha var, büyümemiş. Maşallah, kim ekti burayı?
Bu buğdaylar buğdaylar olmuş sanki ama.
Yok bunlar da daha başak vermemiş.
Ya ekelim gitsin, şey verelim ayarı gitsin ya da biraz bekleyelim hadi o şeylerde olana kadar.
Abi.
Lan elime nereden geldi bu benim?
Abi.
Oğlum elime nereden buldum ben bu lahaneyi? Sen mi attın? Gözükmüyor ha. Ne oldu, ne var?
Gel.
Ha, suları açmamış mıyız biz?
La bunları sürsek mi ya? iki saat bunların bekleyecek miyiz biz anasını satayım ya?
Bir uyuyalım, uyanalım. Ondan sonra uyandığımı da direkt süreriz kanka.
Yani sürelim, çıkarsa artık satarız, çıkmazsa artık yapacak bir şey yok.
Çıkarsa ekime, çıkmazsa çok da sikime amına.
Heh.
Eyvallah.
Lan
Şimdi karpuzumuz olmuş. Al kanka, hasat et. Tamam, tekini de ben alayım. Koy kenara, bunları satacağız zaten. Bunlar inşallah çürüme şeyi yoktur.
bu ses nereden geliyor ya?
Evi de evin bir evde şey açık kalmış herhalde ya. Oğlum bu ne lan? Suyu bitmiş bunların hemen. Hemen su dolduralım abi.
Yarım doldurduk ya.
Yo, Naim fullledi lan. Birçoğunu. doksan doksandı yani fullemesi de. Birçoğunun suyu iyiydi. Baba hemen ne bileyim ama
Nasıl bitti o zaman?
İso.
efendim.
İso gel kanka, traktörü al. Bu olmuş bunlar.
Tamam dur kanka.
Bir denedim, ucundan denedim, olmuş bunlar kanka.
Efecan.
İki buçuk olmuş.
Efecan şey yap. Neredesin sen?
Hani ileri basıyorum geri gidiyor.
Dur hemen geliyorum kanka. Şunları sulayayım. Onları hemen sürelim. Bunlar da yarına büyür muhtemelen. Şunları bir sulayayım da suyu bitmiş kanka nedense.
Traktörün römorku tak hemen yanıma yanaştır kanka. Başlayalım buraya yapalım.
Tokyo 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 Tokyo.
Sövmedi.
Şimdi arkadaşlar ekin yapmış. Biraz daha ileri al.
Getir.
Biraz daha ileri al.
Lan yok yok iyi öyle.
Oldu mu?
Al. Boşaltmaz.
Oğlum ne oluyor buna la?
Nereye takıldı lan bu? Heh. Şimdi olur herhalde neyim?
Olur olur.
Yok lan dışarı mı geliyor? Dur dur dur.
Yo. Dur. F'ye basak gider.
Şimdi bir dene bakayım bir. Heh. Tamam. İçine boşaltıyoruz şu an ekinimizi.
Hmm.
Aynen aynen doluyor bak ayçiçeği hızır.
Vay be.
Ya bir çekil şuradan da kardeşim, baga sokacaksın daha. Efecan bir yerinde dur oğlum ya. Efecan yapma oğlum, yapma oğlum diyordu ya annesi.
Tutuyorum ya daha iyi görünüyor.
Onun gibisin resmen ya.
Gidek.
Dur dur bir saniye. Bak gene geri gidiyor gerizekalı.
Gidin kanka.
Bunlar ne olmuş?
Satın kanka buğdayı.
Büyümüş mü? Aha büyümüş.
Hala yatıyor. Öğlen oldu kalk.
Dolma biber büyümüş. Koy abi. Ne bu? Domat domates büyümemiş.
Onlar da Naim abi getirsin.
Ananas büyümemiş.
Ha bir şey hasat et diyor bu.
Dolma biberdir ya.
Dim.
Ay onu, onu da koy kanka.
Karpuzlar.
Şuraya hepsi büyüsün, onu götürürüz.
Dur bakayım satılıyor muymuş.
Satma da göstereyim millete hemen.
bin iki yüz ediyor la bu ne?
Ya harbiden az ediyormuş lan.
Çöp.
bin iki yüz. Yapacak bir şey yok ya. Sattım gitti.
Bir de traktörle geri dönecek eziyet.
Ayıp. Vallahi ayıp.
Şimdi atçıya geldik. Müzakere başka bir oyuncu bulunuyor diyor müzakereye.
Ben varım.
Neredesin sen? Oğlum bir çıksana da adamlara göstererek geldik buraya kadar ya.
Ben nerede doğdum ya?
Ne bileyim ben nerede doğdum. Çiftlikte doğmuş.
Elimde bir de biber var.
Şimdi hane bakiyesi diyor. Sağlık bir diyor. Süre sayıyor. Bu ne bu? Dayanıklılık, hız.
Abi orada statlar var bak. Statlara göre yap.
E değiştiremiyor. Dur bak geç, geç abi şunu.
Az alttan geçiyorsun.
üç bin liraya bir tane daha varmış. Ben atları göstereyim de sekiz bin liraya bak bu güzelmiş. Neredeyse full. üç bin dört yüz, bin dokuz yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz. O bir sürü at varmış lan.
Kanka işte orada şeylerine göre var. Şeylerine göre.
Öl artık.
Ha.
Kurt vurdum.
yedi yüz liraya bile at var lan sekiz yüze.
Dayanıklılığına, şeyine göre var. Var kanka.
He. Dandik ama.
Yaptırıyorlar. Lan iyisi geride kaldı. İyi çıkmadı başka lan doğru düzgün. Hep ucuz atlar var.
Ya beğendiğini, güzel, gözüne güzel geleni, gücü falan iyi olanı al kendine. Çünkü ben şimdi bir at alacağım kendime.
Ben en hızlısını alacağım.
Amına koyayım.
En para çok para en çok ben harcayacağım. Görürsün.
Kanka bu atlar bitmiyor lan. Bitsin diye bekliyorum da geçiyorum ben. Bitmiyormuş bunlar.
Açık arttırma.
Çok var kanka.
Aşırı varmış.
Benim cover'ım var. Ee, vurayım mı şimdi seni?
Neyse bir tane aldım ya. Teklif verdim anasını satayım.
Açık arttırma ya abi. Sürekli öyle.
Hadi oğlum bunu şey yap durmayın lan. Vermeyin teklifi. Abi bunlar teklif verip duruyor ha.
Olsun. Vurayım mı? İlla.
Oğlum bu at altı binden oldu yedi bin anasını satayım.
Ya kaşınma işte. Lan İlla öldürtecek kendini.
Lan hadi oğlum ya. Almayın abi. Bir tane at alacağız şurada ya. sekiz bin oldu kanka at ya.
Olur kanka. Arttırırlar. Bok çuvalı gibisin kanka, yerde yatıyorsun <laughs> arabanın altında.
Hadi kaldır hadi.
Kaldıracağım da kaldıramıyorum. Dur, arabanın altına girdin ya. <laughs> Bug'a girdin.
Mermi kalmadı bende. K K S yedi.
Ya almıyorum atına matına ya. Dandik bir at yok mu?
Oo.
Hacı ben direkt güzel bir para verip alamıyor muyum? Bunlar sabahtan beri arttırıyor. Ben nasıl alacağım bunu?
Bir yerde duracak artık.
Parası yetmez artık.
Oğlum paramız bitecek anasını satayım.
Gittin.
elli bine geldik.
Harbiden de e, e. Ebenin amı.
elli.
Şaka yapıyorum lan. Heh, en sonunda bir tane at alabildim. At kontrolü. Atı çağırmak için imleci üzerine getir. H tuşuna bas. Böylece at seni takip eder. Atlar hakkında daha bilgi için falan filan. Ama atı aldık.
Direkt girdim.
Oğlum elim harbiden şey kaldı ha benim de.
Uy ata bak.
Alın abi direkt sen de al atını. Sonra ben alayım.
Çok hızlı.
Bunu ata yükleyemiyor muyum ya?
Simsiyah bir de. Tam benim istediğim gibi.
Gel oğlum. Heh, aferin oğluma. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Ya oğlum o elimde kaldı dolma biber. Başlayacağım bunun bug'ına. Lan ıslık öttürüyorum at, nereye gidiyorsun?
Ha yedi bin altı yüz aldım. Mis gibi at. Oğlum bir git la. Ay atama bak.
Güzelmiş ha at. Sevdim bak.
Benimki uçuyor.
Gel bir yarışalım bakalım bir. Neredesin?
Yoldayım. Çiftlik yolunda.
Ben niye görmüyorum seni? Heh, gel buraya bak, şuradan başlayacağız, yarışacağız. Yolun sonunda ilk çıkan Ayşe'ye kazanır.
Senin atın şeyi kaçtı? Hızı.
Ne bileyim ben, aldık işte. Birine daldım aldım. Say.
üç deyince başla.
Say.
üç.
Lan göt tam, neyse hadi başla başla. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim?
üç deyince başla dedim. üç dedim.
bir iki üç diye sayacaksın sandım oğlum. üç diyorum başlıyorum benden önce.
<laughs>
Ulan yol uzun olsa alacağım seni he. Önüme geçiyor bir de bak ben geçmeyeyim diye. Ya göt verenlik yaparsan sikerim seni amına koyayım. Yarram hem önce başladın hem gelmişsin önüme kırıyorsun. Dümdüz gitsene göt veren. Drak yarışı gibi bir şey yapacağız şurada.
At nasıl, at nasıl önüne kırılır?
Hadi gel. Kardeşim
Senin at daha pahalı. Ben ucuz aldım bu atı.
kaça aldın?
yedi bine.
Tamam ben de hediye aldım. Sen neyin kafasındasın? Bak bakayım paraya.
Nasıl yedi aldın?
Paraya bak gel. Yarışacağız hadi.
<laughs>
Bak ben sayıyorum kardeşim.
Tamam.
bir, iki, üç. Kalkışını yap. Bak önüne önüne.
Önüne kırmadım.
Söveceğim ya. İlla söveceğim. Yarrak önüme kırmadı. Beni geriye attın amına koyayım. Atın da bok gibiymiş zaten.
Aa, sıkışıyor. Benim atım güzel. Lan bu ne oğlum? Bak geri atıp duruyor benim.
Yavrum o şey var orada ya. Neydi onun adı?
Bitiş buraydı.
Biliyorum bitiş orayı da sen geri atınca durdum ben. Arkamda kaldım bayağı. Buna çarpıyorsun sen. Senden yoldan git diyorum. Sen kısa yolu kullanmaya uğraşıyorsun. Salak. Bak.
Bende gözükmüyor.
Bak kardeşim adam gibi yarışacağız. Kimse kimsenin önüne kırmayacak.
Aa,
Tamam mı? Bak sağ tarafa da ben geçiyorum. Çitlere çarpma, yoldan git. Bak sayıyorum tekrardan. Gel. Heh. Bir. Bak önüme kırmak yok.
tamam.
Bir. Dur kanka Ahmetciğim.
Baba geldi, ben de yarışacağım, ben de yarışacağım.
Tamam dur. Şimdi Naim de gelsin.
Ne on minik at aldı.
Naim. Naim de gelsin. Sıkıntı yok. İsterse on beş alsın. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi?
Neredesiniz?
Buradayız kanka. Yol e, sonuna kadar. Kimse kimsenin önüne kırmasın baba. Dümdüz yolunda gitsin. Dokunduğunuz an direkt geriye atıyor birini bak. Orada sen önüme kırmadın dedim. Dokunduğun gibi beni geri attı attı. Anladın mı? Ben Türkmen atı aldım.
Bir de yavaş yavaş geliyor.
Naim Arap atı almış.
Benimki siyah at.
Arap atı almış Naim. Şimdi sayıyorum baba. bir, iki, üç.
Hayır.
Baba. Hız önemli değil, dayanıklılık önemli.
En pahalı at alıp en geride nasıl gelebiliyorsun ya?
Hız önemli değil, dayanıklılık önemli. Yarışın bittiği yerde siz durursunuz, ben hala koşarım.
Kanka ben burada bitiyor işte.
Tam yolun sonunda bitecek işte. Bitti.
Burada bitiyor işte. <laughs>
Nasıl kanka burada bitiyor? Kanka bu at niye bu kadar yavaş? Nasıl hızlı hızlı koşuyor bu?
<laughs> Bak bak biz yedi bin at aldık, on bin aldı daha kötü.
Shift, Shift'e basmıyor musun sen?
Nasıl hızlı koşuyor bu?
Shift'e basmıyor mu?
Yo basıyor.
Hayır. Bir dakika.
Shift'e basmadın mı sen? Shift'e basmışsındır ya.
Kanka.
Yoksa hiç gitmez. Bak gitmiyor shift'e basmazsa.
Bastı bastı.
Tamam o zaman ana yolda yarışalım ya. Gelin beyler.
Asfaltta at mı gider abi kütür kütür şimdi.
Hadi abi.
Kanka şey yapalım. Lan ne oluyor? Nereye? Lan oğlum bug'a girdi benim at. Bir şey oldu ata. Lan in şundan.
Benim attan korkmuş.
Gelin abi yola.
Kanka benim takıldı gidiyor bu. İnemiyorum da.
Markette biter.
İnemiyorum. Öldürsenize beni.
<laughs> Atı öldürme yapacağız.
Şeyin, bir şeyin üstündeyken ölmüyor ki.
<laughs>
E nasıl ineceğim ben? İnmiyorum. Takıldı kaldı salak ya.
Vurayım mı bak?
Vursana beni indirip kafama sık ama ata vurma bak sakın. Para verdik.
Bir şey olmaz ki sana.
Kafama sık.
Ölmüyorsun çünkü.
Aha düştüm. Kaldır şimdi beni.
Ben öldürdüm.
Atın üstünde kaldım gene ya.
Ee, kalkmıyor. <laughs> Heh.
Yapma.
Aa, beni beni de vur.
Oğlum. Ne bu? Sende de mi aynı oldu?
Beni de vur. Aynen ben de bak yayına.
Heh tamam tamam düzeldim düzeldim heh. Heh.
Beni vurun.
Tamam. Vuramadım.
Beni uyandırın.
Senin at gidiyor abi, ben kaçırdım onu.
Ben bu arada var ya komple bug'a girdim. Bilinçsizsin, canlanman bekleniyor. Oyunu yükle, ana menü ekranı geldi. İlk kez böyle bir şey ekran görüyorum.
Ya kanka oyun bug'a girdi. Ya bir yarış yapacaktık bak gene aynısı oldu ya.
Baba.
Oğlum ne oluyor?
Çıkma zamanı gelmiş. En hızlı at İsmail'in at. Benim at.
Bak
Çöp.
Yarrağı yemiş.
sağ sol yapamıyorum.
Bir şey yapamam.
Dümdüz koşuyor sadece ha, hızlanınca.
Ben hiçbir şey yapamam kanka.
Onu mu? Bacağına bir sık ben.
F dört attı.
Tamam ya, yapacak bir şey yok.
Alt F dört anla. Oyun.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Yap Oğlum ekinleri satacaktık, yapamadık onları. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onlar da çok e, muhtemelen bir şey yapmaz. E, bu videoluk bu kadar olsun.
Attık ya.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle farklı simülasyon oyunları bakıyoruz böyle bulursak. E, simülasyon oyunlarında veyahut da başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.